Avrupa'ya baktığımız zaman insan vücudunu ortaya çıkaran kıyafetlerin Rönesans'tan sonra Avrupa'da değer bulduğunu görüyoruz. Daha önce, daha önce Avrupa'da insan ruhunu yücelten, insan ruhuna ehemmiyet veren bir anlayış vardı. Kilisenin duvarlarındaki figürlere baktığımız zaman bol elbiseler içerisindeki insanların figürlerini görürdük. Rönesans'tan sonra Kartezyen felsefeyle beraber insanın ruhu bedeninden ayrı olarak telakkiye edilmekte, edilmeye başlandıktan sonra insan vücudunu ortaya çıkaran elbiseler giymeye başladık. Meşhur sanatçı Leonardo da Vinci'nin bu Rönesans'tan sonra yaptığı eserlerde de bu değişikliği çok açık bir şekilde görürüz. Demek ki Romanya'ya geleceğim değerli milletvekilleri. Demek ki bir anlayış insanların hem kültürlerine, hem hayat tarzlarına, hem yaşam biçimlerine ve dolayısıyla hayatın her sahasına etkisini göstermektedir. Şimdi siz eğer belli bir kültürü mutlak kültür olarak telakki ederseniz, o kültürün sembolünü kıyafet olarak seçtiğinizi de kabul etmek mecburiyetinde olursunuz. Yani bugün dünyanın çağdaşlığın gereği olarak kabul ettiği, o bir tek kültürün kıyafeti olarak kabul ettiği giyimlerimiz aslında ruh ile bedeni birbirinden ayıran Kartezyen felsefenin sembollerinden başka bir şey değildir. İşte değerli milletvekilleri, bu kültür merkezlerinin ehemmiyeti buradan kaynaklanmaktadır. Bizler batıdaki gelişmiş ülkelere göre kendi kültürümüzü dünyaya tanıtma fırsatını veremiyoruz. Şimdi biraz sonra anlatacağım Romanya'daki hadiseler gibi Türkiye'de yaşadıklarımızda o batı tek kültür karşısında ezikliğin neticesinde meydana gelen davranış biçimleridir. Sormak istiyorum. Ben bir tek kültürün etkisiyle hayatımı idame ettirmek istiyorum. Onların uygun gördüğü kültürün gereklerini yerine getirmek istiyorum diyenlere sual etmek istiyorum. Acaba siz insanlık medeniyetine bu anlayışla hangi katkıda bulundunuz? Ne ilave ettiniz? Mevcut olanı taklit etmek, mevcut olan çerçevenin içerisinde yaşamayı hayat tarzı olarak kabul etmek hiçbir şekilde insanlığa bir katkı olarak kabul edilemez.
Evet. Romanya'ya geliyorum. Anlattım. Değerli milletvekilleri, benim anlattığım Türkiye'yi de Romanya'yı da ve bu tip ülkeleri de yakinen ilgilendiren ve üzerinde görüştüğümüz raporun ruhunu aksettiren şeylerdir. Biz orada neye, neyi yapacağız? Biz orada, orada bu kültür merkezlerini niçin anlatacağız? Oradaki insanlara taklit ettiğimiz medeniyetleri mi empoze edeceğiz? Yani bizim medeniyetimizi tanımaya gelen Romanyalılara kendi kültürümüzü mü anlatacağız, yoksa uzun bir zamandan beri empoze altında tutulduğumuz, adeta mecbur bırakıldığımız tek kültürü mü anlatacağız? Ben bundan bahsediyorum. Romanyalara, Romanya halkına onların bize Romanya kültürünü anlatmalarını istediğimiz gibi biz de onlara korunmuş, inkar edilmemiş, asimilasyona tabi tutulmamış kendi kültürümüzü anlatmak zorundayız. İşte problemimiz budur değerli milletvekilleri. Bakınız ne kadar ne kadar acı durumdayız. Bugün İngiltere'de bir lise öğrencisi bundan beş yüz sene evvel yazılmış Shakespeare'in herhangi bir eserini, Macbeth'ini, Venedik Tacirini orijinaliyle okuyacak, anlayacak ve belki onu bir tiyatroda sergileyebilecek dil bilgisine sahipken siz bana itiraz eden milletvekillerine sormak istiyorum. Acaba bundan yetmiş sene evvel yazılmış çok sevdiğiniz Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikeste adlı şiirini okuyabilecek misiniz? Problem budur. Eğer sadece kolaycılıkla kendi meselenizi halledeceğinizi zannediyorsanız, işte altı aydan beri yaptığınız gibi Türkiye'yi sıkıntılardan hiçbir sahada kurtaramazsınız. Bunun bilincinde olmanızı rica ediyorum. Bakınız değerli milletvekilleri, biraz evvel sizlere arz ettim. Türkiye-Romanya Dostluk Grubu Başkanı olarak Türkiye'deki Dil Tarihi Fakültesi'nde seçmeli dil olarak Romanca öğrenen talebelerin e, dil öğretimi neticesinde sahip oldukları seviyeyi ödüllendirmek maksadıyla düzenlenen bir törene katıldım. Oradaki öğrencilerimiz Türkçeden Romence'ye tercüme edilen şiirleri okudular. Mesela Cahit Sıtkı Tarancı'nın hepinizin bildiği o güzel şiirlerini Romanca'ya tercüme ederek Roman diliyle okudular. Onlar da Roman öğrenciler de Türkçe'ye çevrilmiş Roman şiirlerini bizlere okudular. İşte problem bunun sağlanmasındadır. Her sahada kendimiz olmak mecburiyetindeyiz. Her sahada biz olmak mecburiyetindeyiz. Her sahada kendi kimliğimizi ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Biz milyarlarca lira harcayarak Köstence'de ve Bükreş'te açacağımız bu kültür merkezlerinde kendimizi Roman halkına anlatmak için mücadele edeceğiz. Onun için kültür elçilerimizi oraya göndereceğiz. Değerli milletvekilleri, işte bunun bundan dolayı sözlerin başında söyledim, heyecan duyuyoruz dedim. Ben ve sizin de aynı şekilde düşündüğünüzü biliyorum. Bu tür medeniyetler diyaloğu Samuel Huntington'un bir fütürolojist olarak söylediği gibi eğer sağlanmazsa yirmi birinci asır bir medeniyetler çatışmasına gidiyor. Eğer medeniyetler arasındaki diyaloğu sağlayacaksak bu ucuzculuğu bırakmamız lazım, kendimizi bilmemiz lazım. Kendi edebi eserlerini dahi okuyamayan bir kültür anlayışının Romanya'da açacağımız bir kültür merkezine bu şekilde istihzayla bakmasını da tabii karşılıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın